1900'lerde bir gün Hindistan'da bir Kurban Bayramı günü Hinduların ve Müslümanların kardeşçe yaşadığı bir mahallede sarıklı ve cübbeli iki adam yanlarındaki inekle mahalleden geçerken yanlarına Hindu bir adam gelir ve o inekle ne yapacaklarını sorar. Sarıklı adamlarsa biz bunu kurban edeceğiz derler. Hindu adam bağırmaya başlar. Vay başımıza gelene, Tanrımızı kesecekler, koşun, vah vah demeye başlar. Bunu duyan Hindular mahalleye toplanır, sarıklı adamlarsa bağırmaya başlarlar. Yetişin Müslümanlar, bize yardım edin, ineğimizi elimizden alacaklar diye bağırmaya başlarlar. Bunun üzerine Müslümanlar ve Hintliler bıçaklarla, sopalarla kavgaya tutuşurlar. İşte bu Kurban Bayramı günü Müslümanlara zehir olmuştu. O kavganın arasından kurtulan sarıklı ve cübbeli iki adam da birbirleriyle gülüşerek yuvalarına dönerler.